Merhaba Yengeç Burcu ve Yükselen Burcu Yengeç olanlar. Kasım iki bin yirmi dört etkilerine dilerseniz hep beraber bakalım. bir Kasım tarihinde görmüş olduğunuz Akrep Burcu'nda beşinci evinizde bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni aylar biliyorsunuz yeni başlangıçları gösterir. Dolayısıyla beşinci ev konuları üzerinden hayatınıza giren yepyeni bir döngü var sizler için diyebiliriz. Şimdi bu yeni ayın detay-, detaylarından bahsedeceğiz. Olumlu ve olumsuz etkiler, e, barındıracak elbette. Hepsine, e, tek tek değineceğim. E, fakat önce olumlulardan başlamak istiyorum. Olumlu anlamda biliyorsunuz, e, beşinci ev, e, aşkla ilgili, e, konuları gösterir. Cinsellik ve romantizme, e, dayalı konu başlıklarını temsil eder. Dolayısıyla özellikle hayatında, e, kimse olmayan, e, yengeç ve yükselen yengeç olan arkadaşlarımız varsa bu yeni ayla beraber, e, çok fazla cinsel tutku, e, hissettikleri, onlara çok çekici gelen bir partnerle, e, tanışabilirler, karşı karşıya gelebilirler ve, e, bir anda i-, ilişki başlayabilir. Çok hızlı ve sürpriz bir şekilde bir, e, yeni ilişkiye başlayabilirsiniz. Bunu neden söylüyorum? Bakın burada, e, Akrep Burcu'nda gerçekleşecek dedik, e, yeni ay. Akrep Burcu'nun yönetici gezegeni Plüton'u yedinci evinizde görüyoruz bir kere. İkincisi burada karşıt açısı oluşacak Mars'la. Mars'ta böyle, e, bir anda tutkuları artıracak, e, alevlendirecek, e, diyebiliriz. Daha yükseğe taşıyacak, ivme, e, kazandıracak bu cinsel, e, tutkulara, çekime diyebiliriz. Ve aynı zamanda burada, e, görmüş olduğunuz Merkür ve Uranüs'ün de karşıt açısı var. Dolayısıyla bir anda hızlı bir şekilde, e, sürpriz bir şekilde hayatınıza girecek yeni bir ilişkiyi temsil edebilir. Siz de beklemediğiniz bir şekilde bir anda sizi, e, çok etkisi altına alan bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Bu anlamda, e, olumlu diyebiliriz. Sadece hani, e, burada dikkat etmeniz gereken bir anda işte ayaklarınızı yerden kesebilir, e, biraz mantık devre dışı, e, kalabilir. E, burada biraz daha hani yeterince tanıyıp tanımadığınızda araştır, yani bu kişiyi yeterince araştırıp, e, araştırmadığınızda e, emin olun, dikkat edin. E, biraz daha tanıyarak, acele etmeden, e, adım atarsanız ilişkiye, e, çok daha yararınız olacaktır. Neden derseniz bakın burada, e, hem Plüton hem de burcunuzdaki Mars, e, analitik derecelerde, e, olduğu için e, biraz sizi, e, yorabilir de ya da, e, zaman zaman krizlere sebep olabilir ya da manipüle edilebilirsiniz. E, başka amaçları olabilir bu kişinin. E, bunlara kanmamak adına e, doğru teşhis etmek, analiz etmek, e, yararınıza olacaktır. Hemen, e, hani size çok çekici geldi diye atlamamaya çalışın. Biraz daha böyle temkinli yaklaşıp Acaba doğru karar alıyor muyum? Biraz daha araştırsam mı, başkalarına sorsam mı gibi sorularınız da olsun kafanızda. Ama dediğim gibi çok hani yüksek çekim duyduğunuz bir ilişkiye adım atabilirsiniz bu yeni ayla beraber. Bunun dışında burada özellikle bir ilişkiniz varsa mevcut, hani yeni başlayan bir ilişkiye dair gelişmelerden bahsettik ama eğer bir ilişkiniz varsa ilişkide e, e, maalesef bazı güç çekişmelerine sebep olabilir. Bazı tartışmaları da getirebilir. Burada Mars ve Plüton'un karşıt açısı. E, dolayısıyla ilişkide yeni bir döngüyü e, başlatabilir bu e, enerjide. E, o yüzden e, size tavsiyem burada ilişkinize dair herhangi bir adım atarken e, lütfen e, hani kırmadan, dökmeden, eğer kaybetmek istemiyorsanız, hani bu tartışma zeminini e, daha büyük alanlara yaymak istemiyorsanız biraz daha diplomatik, daha temkinli, uzlaşmacı yaklaşmak yararınıza olacaktır. Eğer sizi manipüle ediyorsa, kışkırtıyorsa da e, siz hani e, biraz daha geride durup e, hareket ederseniz çok daha yararınıza olacaktır. Mars'ın buradaki etkisiyle beraber çok fevri hareket edebilirsiniz. Bir anda e, bu kavga e, e, bilincini ya da atmosferini ortaya çıkartabilir. Dolayısıyla bunu yapan siz olmamaya çalışın. Evet, biliyorum Plüton burada biraz bunu hani tetikleyecek, sizi manipüle edecek. E, bu güç çekişmelerine açık olduğunuz bir süreci de gösterecek ama e, biraz daha dediğim gibi frene basarak ilerlerseniz elbette bu süreç geçici. E, bunu da atlatırsınız. E, bunu da belirtmek isterim. Bunun dışında beşinci ev çocuklarla ilgili konuları gösterir. Onların eğitim hayatına dair bir döngüyü başlatabilir ya da herhangi birileriyle yarış halindeyse sizin ona destek olmanız gereken bir süreci gösterebilir. Özellikle hani sınavlar ya da katıldığı yarışmalar vesaire varsa bunlarda hani destek olmaya çalışın eğer evlatlarınız varsa. Özellikle de ilk çocuğu gösterir. Ee, onun hayatında bu tarz bir döngü olabilir, yaşanabilir. Bunu gösterebilir. Ya da hamilelik haberini gösterebilir. Özellikle Plüton doğumla ilgili konuları gösterdiği için e, hamilelik ve doğumla ilgili bir döngünün e, başlaması manasına gelebilir. Ya da burası yaratıcılıkla ilgili çalışmaları gösterir. E, bunları, bunlara dair eğitimler almak ya da bunları sahnelemek ya da herhangi bir konuyu sahnelemek, insanlara bunu aktarmakla ilgili bir konu başlığını temsil edebilir. Ya da borsa, kumar gibi riskli alanları gösterir. Bunlarda da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Özellikle hani bir anda çok hani fazla yatırım yapmak sonrasında yani sizi zor durumda bırakabilir. Dolayısıyla Yani özellikle manipülasyonlar olabilir. Bu borsa ile alakalı bir işiniz varsa ya da bir yatırımınız varsa bunlara karşı da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Özellikle böyle bir mesleğiniz varsa, yatırım varsa riskli yatırım alanlarıyla alakalı çok çok temkinli yaklaşmanızda yarar var. Sonrasında Mars burada ikinci evinizde hareket etmeye başlayacak. Dolayısıyla para çıkışınızın olabileceğini gösteriyor. Çok fazla masraflar vesaire bahsedeceğiz. Ee, özellikle paranızla alakalı e, gelir giderlerinize ya da yatırımlarınıza çok çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi geçebiliriz bir sonraki etkiye. iki Kasım tarihinde ise görmüş olduğunuz Merkür altıncı evinizde Yay burcunda hareket etmeye başlayacak. Hemen e, buradaki etkilerine değineceğiz. Fakat bir e, konuya dikkat çekmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz Merkür e, ya e, pardon İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni. Tekrar edeyim, karışıklık olmasın. Görmüş olduğunuz Merkür İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni. Burada Yay burcunda ilerlemeye başlayacak. Yay burcunun yönetici gezegeni de Yay burcunun yönetici gezegeni de Jüpiter. O da İkizler Burcu'nda. Yani burada bir karşılıklı ağırlama var. Dolayısıyla buradaki Merkür biraz Jüpiter karakterinde davranacak. Buradaki Jüpiter de biraz Merkür karakterinde davranacak manasına geliyor. Ee, olumlu anlamda e, e, burada hani Jüpiter biliyorsunuz şans, bolluk, bereket gezegeni olduğu için buradaki Merkür'ün etkilerini çok daha olumlu anlamda çalıştıracaktır. Üstelik burada e, Venüs de olduğu için e, o da akışın daha rahat ilerlemesine e, katkı sunacak diyebiliriz. Özellikle birazdan bahsedeceğim Merkür'ün temsil ettiği konularda atmak istediğiniz adımlar varsa özellikle bu iki Kasım e, tarihinden itibaren e, daha aktif olmaya çalışın. Mutlaka yürürlüğe koymaya çalışın ya da bir adım atmaya çalışın. Göreceksiniz daha şanslı ve hızlı bir şekilde ilerleyeceksiniz. Daha rahat bir şekilde halledeceksiniz. Dolayısıyla çok çok önemli buradaki Merkür'ün transiti, dikkate almanızı tavsiye ederim. Şimdi Merkür altıncı evde hizmet ettiğimiz ya da aldığımız kişi ya da kurumlarla ilgili yeni görüşmeler ve anlaşmaların ortaya çıkması, çalışma arkadaşlarınızın, çalışma ortamınızın ve iş koşullarındaki yönetmeliklerin değişimi ve bunlara dair yeni imzaların atılması, işinizi ilgilendiren bir eğitim almak, görev ve sorumluluklarınızı yerine getirmede kullanacağınız bir iletişim cihazı ya da ulaşım aracı satın almak, sağlığınız, özellikle kronik sağlık sorunlarınız, beslenme şekliniz, diyet, fitness gibi uygulamalarınızla ilgili kontrollerin yapılması, yeni kararlarla yeni uygulamaların başlatılması, günlük programın yeniden düzenlenip yeni bir rutin oluşturulması, evcil hayvanlarınızın durumu ve hijyen koşullarınızın yeniden gözden geçirilmesi ve gerekli tedbirlerin alınması gibi durumları tetikleyebilir.
Sonrasında dört Kasım tarihinde görmüş olduğunuz, az önce bahsetmiş olduğum Mars ikinci evinizde e, Aslan Burcu'nda ilerlemeye başlayacak. Hemen e, etkilerine değinelim. Mars ikinci evde sahip olduklarınız ve olmak istediklerinizin önemini artırır. Daha fazla para kazanmak ve daha fazla şeye sahip olmak e, isteyebilirsiniz. Hırslarınız da esas olarak para tarafından yönlendirilecek. Ne kadar çok paranız olursa o kadar e, kendinize güvenirsiniz. Bu geçiş sırasında maddi istikrarınız e, için daha fazlasını yapmaya istekli olacaksınız. Yeni iş görüşmeleri yapmak, daha fazla para kazandıran projeleri ve sektörlere yönelmek, mevcut projeleri hızlandırmak, mevcut e, gelirlerinizle ilgili yeni yatırım kanalları denemek veya ekstra para kazanmanın başka yollarını aramak gibi etkiler yaratır. Daha çok kazanmanıza ve değerinizi artırmanıza yardımcı olacak diploma ve sertifikalar almak gibi olumlu etkilere neden olabilir. Ayrıca itibarınızın artması, onurlandırılmak, değerinizin bilinmesi ve özgüven tazelenmesi gibi durumları da getirebilir. Olumsuz manada gereksiz harcamalar, düşünmeden verilen borçlar, ödemekte zorlanılacak krediler almak, paranızın gasp edilmesi, para yüzünden insanlarla çatışmalar yaşamak, tadilat için para harcamak gibi etkiler yaratır. Paranız ve sahip olduklarınızla ilgili vereceğiniz her kararda acele etmeden, enine boyuna düşünerek hareket ederseniz elbette sonrasında problem yaşamazsınız. Bakın bir kez daha e, bunun altını e, çizerek belirtmek istiyorum. Burada Plüton'la karşıt açıları da var görmüş olduğunuz gibi. Plüton da Kova burcuna geçecek. Dolayısıyla parayla alakalı vereceğiniz kararlara çok çok dikkat edin. Manipüle edilebilirsiniz. E, sonrasında hani zor durumlar yaşayabilirsiniz. E, eğer temkinli yaklaşırsanız elbette bunların hiçbirini yaşamazsınız. E, sadece parayla ilgili yatırımlarınızla ilgili konularda bir kez daha belirtmek isterim. E, dikkat etmeniz gereken bir ayda olacaksınız. Altını çizerek e, tekrar ederim. on bir Kasım tarihinde ise Venüs Oğlak Burcu'na geçecek. Görmüş olduğunuz gibi yedinci evinizde ilerlemeye başlayacak. Hemen Venüs'ün etkilerine de değinelim. Ee, Venüs yedinci evdeyken e, evliyseniz eşinizin ve aile üyelerinizin arkadaşlığından keyif alacağınız bir e, döngüyü başlatır. Evinizle, e, eşinizle aranızdaki uyum ve çekimin arttığı zamanlardır. Mevcut ilişkiniz varsa evlilik, söz, nişan kararları gelebilir. Bekarsanız aşk hayatınız canlanabilir. Romantik bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Dış görünüşüne önem veren, zarafet sahibi, uzlaşmaya yatkın kişiler daha çok ilginizi çekecektir. Yakın olduğunuz biri aracılığıyla potansiyel bir eşle tanışabilirsiniz. Bu kişinin mesleği hukuk, sanat, ticaret ya da danışmanlık gibi alanlarla ilgili olabilir. Eşinizi Eşiniz, ortaklığınız ve sosyal ilişkilerde küslükler varsa barışıp, yani uzlaşıp barışabilirsiniz.
E, ticari ilişkilerinizi geliştirmek, yeni anlaşma ve sözleşmeler yapmak için ideal zamanlardır. İster kişisel ister ortaklık üzerinden olsun bütün ilişkilerinizde denge ihtiyacınız artacak. Müzakereler ve uzlaşma ön plana çıkacaktır. Karşı tarafın farklı yönlerini tehdit olarak algılamak yerine güçlü yönleri, yönleriyle işbirliği yapıp kendinizi büyütmeyi hedefleyeceksiniz bu transitle beraber. Bakın hem beşinci evin tetiklenmesi hem de burada Venüs'ün transiti, özellikle tekrar ediyorum ilişkisi olmayan arkadaşlarımız için yeni bir ilişki anlamına gelebilir. Bir kez daha tekrar etmiş olalım. Sonrasında ise on beş Kasım tarihinde bir dolunay yaşayacağız. E, Boğa burcunda gerçekleşecek. Görmüş olduğunuz yirmi dört derecede Boğa burcunda, Güneşle aynı açıda yirmi dört derecede gerçekleşecek. Boğa burcunda ve on birinci evinizde bir e, dolunay yaşanacak. on beş Kasım tarihinde bir kez daha tekrar edecek olursak. Şimdi biliyorsunuz e, dolunaylar e, bir kapanış etkisi yaratır. on birinci ev konuları üzerinden e, yolunda gitmeyen, sizi yoran, artık vadesi dolmuş her ne varsa, kişiler de olabilir, kurumlar da olabilir bunlar. Bunlara dair bir finali gösterebilir. E, bazı kişi ya da durumları komple hayatınızdan çıkarma kararını getirebilir. E, ya da e, olgunlaşan e, süreçlerin artık bitirilmesi, tamamlanması anlamına gelir. Ya da daha önce kendini belli etmeyen ama bir şekilde artık o hani öğreneceğiz, öğreneceğiniz noktaya gelen e, durumları durumları ortaya çıkartabilir. Yani daha öncesinde bilmiyorsunuzdur ama bu e, dolunayla beraber bunları e, gün yüzüne çıkartabilir. Bardağı taşıran son nokta şeklinde de olabilir bu e, ya da hani o e, bilinmeyenlere bir şekilde ışık tutup o, buranın görünmesi anlamına da gelebilir. Şimdi Uranüs'ten bir e, dolunay yaşayacağız. E, dolayısıyla e, burada özgürleşmek e, ön plana çıkacak. E, ve arkadaşlıklar, Uranüs arkadaşlıkları e, temsil ettiği için. Şimdi on birinci ev zaten hani e, Uranüs'ün evi, on birinci evinizde gerçekleşeceği için bir kere arkadaşlıklarınız mercek altında olacak diyebiliriz. Yürümeyen e, arkadaşlıklarınız varsa, bir şekilde zarar görüyorsanız, başınızı ağrıtıyorsa ya, ya da ihanetiyle e, karşı karşıya kaldıysanız bazı dostlarınız ve arkadaşlıklarınızla ilgili olarak bir finali getirecektir bu dolunay diyebiliriz. Artık görüşmeme kararı alabilirsiniz. Ya da sosyalleştiğiniz çevrelerden kopuş manasına da gelebilir. Artık işte onlarla O gruplarla e, görüşmeme kararı alabilirsiniz. Yaşadığınız olumsuz bir durum olabilir ya da artık keyif almıyor olabilirsiniz ya da taşınabilirsiniz. Yani çevrenizi değiştirdiğiniz için bu e, bağlı olduğunuz sosyal gruplardan, çevrelerden vesaire e, uzaklaşmanız e, anlamına da gelebilir. Dolayısıyla hani bir çevre değişimi ya da iş değişimi e, sonucunda e, bu arkadaş, sosyal çevre vesaire ile alakalı olarak bağlantılı olduğunuz kişilerden kopmak manasına gelebilir. Ya da dediğim gibi normal bir dostunuz, arkadaşınız vardır. Bir şekilde ihaneti ne görmüşsünüzdür ya da yanlış bir hareketini vesaire. Bu kişiyi artık hayatınızdan çıkarma kararı alırsınız. Şimdi on birinci ev sadece arkadaşlıkları, dostlukları temsil etmiyor. Kariyerin getirilerini de temsil ediyor. Bu konulara dair bir beklentiniz varsa kariyerden elde ettiğiniz paralar, gelirler vesaire, bunlarla alakalı bir döngüyü tamamladığınızı gösterebilir. E, Ya da bu paralarla alakalı bir yatırım vesaire varsa e, bunların finalize edilmesi şeklinde. Yani bu bütün kariyerden gelen paralarla alakalı bir döngünün kapatılması manasına gelebilir. Burası bize e, statü olarak yüksekte bulunan kişiler, kişilerden gelen desteklerle alakalıdır. İlla iş olmak durumunda değil. Abi konumunda, abla konumunda olan kişiler, abi gibi gördüğünüz, e, abla gibi gördüğünüz ya da direkt kendi abiniz, ablanızla alakalı bir konu üzerinden bir kapanışı da gösterebilir aynı zamanda. Ya da bu kişilerle görüşmeme kararı alabilirsiniz. Bunu da gösterebilir. E, başka e, burası E, organizasyonlar, grup çalışmaları, siyasi partiler, işte dernekler, vakıflar vesaire, bunlara dair konu başlıklarını gösterir. Bunlar üzerinden bir kapanış, bir final e, olabilir hayatınızda. E, başka ya da bir grup çalışması yapıyorsunuzdur. İlla bu hani sosyal yardım dernekleri vesaire bunlar olmak durumunda değil. Herhangi bir grupla bir iş yapıyorsunuzdur. Örneğin işte servis şoförüsünüzdür ya da böyle bir firmanız vardır. İşte bir insanları bir yerden bir yere taşıyorsunuzdur gibi. Yani böyle grupla yapılan bir işiniz varsa kalabalıklarla alakalı bunlara dair bir döngüyü de kapatabilir ya da bu işten vazgeçebilirsiniz. Farklı alanlara yönelebilirsiniz. Bu bile olabilir. Başka çok konusu var on birinci evin. Mesela evlat edinme süreçleri ya da üvey evlatla alakalı bütün konu başlıkları, üçüncü evlilikle ilgili konular ya da dördüncü çocuk ve onun hayatına dair konular vesaire. Bunlar üzerinden de yine bir e, kapanış yaşayabileceğinizi gösterebilir ama daha çok arkadaşlık, dostluklarla alakalı, yani bu sosyalleştiğiniz çevrelerle alakalı olacak e, diyebiliriz. Öyle görünüyor diyebiliriz. E, bir kez daha hatırlatmış olalım. Şimdi Satürn de aynı tarihte on beş Kasım tarihinde görmüş olduğunuz Satürn'de Düz seyrine geçecek. Retrosunu bitirip düz seyrine geçecek. on iki dereceden itibaren Balık burcunda dokuzuncu evinizde ileri hareketine başlayacak. Ee, bu Satürn'ün Balık burcundaki transitine dair etkileri ben çok detaylı bir şekilde aktarmıştım. Burada tekrar etmeyeceğim. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa açıklamalar kısmında linkini, linki var. Oradan bakıp erişim sağlayabilirler. Bunun hatırlatmasını da yapmış olalım. Evet, şimdi bir sonraki etkiye geçelim. Evet, bu görselde de görmüş olduğunuz Plüton'un transitinden bahsedeceğim. Daha doğrusu hatırlatmasını yapacağım. on dokuz Kasım tarihinde görmüş olduğunuz Plüton Kova burcuna geçecek ve kalıcı olarak burada yirmi e, sene yaklaşık olarak e, transit halinde olacak. Çok önemli bir konu. Ben e, buna dair çok detaylı bir video, e, pardon videolar çekmiştim. Her burcu tek tek anlattım. Çok detaylı bir şekilde. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa mutlaka izlemelerini tavsiye ederim. Çok uzun, hani detaylıca bakılması, ir, irdelenmesi gereken bir e, transit çünkü burada e, sığmaz elbette. İzlemeyen arkadaşlarımız için yine açıklamalar kısmına linkini ekledim. Oradan bakıp erişim sağlayabilirler. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim izlemeyen arkadaşlarımız varsa. Evet, hemen sonrasında ise yirmi altı Aralık tarihinde görmüş olduğunuz Merkür'ümüzün retrosu başlayacak. Ee, tekrar edelim, yirmi altı, yirmi altı Kasım tarihinde başlayacak, on beş Aralık'a kadar devam edecek. yirmi altı Kasım on beş Aralık yirmi iki derece ile altı dereceler arasında retroda olacak. yirmi iki dereceden altı dereceye kadar gerileyecek. Sonra tekrar ileri hareketine başlayacak. Nerede? altıncı evinizde. Şimdi e, burada az önce de bahsetmiş olduğum gibi karşılıklı ağırlama var dedim e, Jüpiter'le. Dolayısıyla burada e, altıncı ev konularına dair özellikle geçmişe dair e, birazdan bahsedeceğim hepsinden tek tek, hani neler yaşayabilirsiniz. E, hepsinden tek tek bahsedeceğim ama retrolar biliyorsunuz geçmişi hatırlatır. E, dolayısıyla burada özellikle geçmişe dair e, konular üzerinden yakalamak istediğiniz fırsatlar varsa ya da çözümlemek istediğiniz konular varsa bu tarihten itibaren ele alabilirsiniz. Bunları şanslı bir şekilde halledebileceğinizin göstergesidir. Dediğim gibi bu karşılıklı ağırlamadan ötürü. Ya da e, burada altıncı ev konuları hani beslenme, kronik sağlık problemleri, diyet, fitness vesaire bunları da gösterir. Bunlara dair bir şifalanmayı da gösterebilir. Ya da en kötü manada olumsuz etkilerden sizi koruyabileceğini gösterir bu karşılıklı ağırlama diyebiliriz. Bu manada hani ben çok e, zorluklar e, e, yaşayacağımızı düşünmüyorum. Tam aksine daha çok bu hani geçmişle alakalı konuları iyileştirmek, onarmak, o fırsatları yeniden değerlendirmek vesaire anlamında çalışabilir. Ama eğer tabii burada zorlu etkileriniz varsa olumsuz etkilerinden de elbette nasibini alırsınız.
Şimdi e, hepsiyle alakalı tek tek e, e, konulardan bahsedelim. Olumlu manada eskiden görüşülmüş anlaşma ve sözleşmelerin imzalanması, eskiden yapılan bir satın alma sürecinin tamamlanması, ertelenen veya mazisi olan bir eğitimin tamamlanması ya da sertifikasının alınması. Eskiden görüşülen kişi ya da kurumlardan tekrar görüşme talebinin gelmesi. Bunlar özel hayat ya da iş hayatına dair olabilir. Daha önce aklımıza gelmeyen fikirlerin gelmesi, fark edemediğimiz detayları görebilmemiz, ortaya çıkması gereken bilgilerin gün yüzüne çıkması gibi olumlu etkiler yaratır. Özellikle eğer e, geçmişte takılı kaldığınız bir ilişki ya da yarım kalan bir ilişkiniz vesaire varsa bu tarih sonrasında e, bu hani o kişiyle tekrar bir iletişime geçmenizi tavsiye ederim. Eğer haritanızda destekliyorsa onun da sizin de e, belki hani bir, bir hani yeşil ışık yakabilir burada hazır Venüs de yedinci evinizdeyken. Yani onu kırdığınızı düşünüyorsanız ya da yeniden şans bulabileceğinizi düşünüyorsanız bu tarih sonrasını değerlendirebilirsiniz. Eğer hani içinizde kalan bir hani pişmanlık da varsa en fazla hani bu kişiden özür dileyip belki helallik alıp yolunuza devam edersiniz. Eğer böyle düşünen arkadaşlarımız varsa bu tarih sonrasını kullanabilirler. Olumsuz anlamda ise eski iletişim problemlerinin ortaya çıkması ya da tekrar etmesi, yanlış anlamalar ve yanlış anlaşılmalar, manipülasyonlar, cihazların bozulması, ulaşımda sorunların ortaya çıkması, geri çekilmeler, iptaller gibi durumlar getirebilir. Özellikle burada bilgisayarda verilerinizi kaydetmeye özen gösterin ya da verilerinizin çalınmaması için önlemler almaya çalışın. Kendi çalışmalarınızı hani kimseye göstermemeye çalışın. Başkaları farklı yerlerde kullanabilirler. Bu anlamda da bilgisayarınıza özellikle işte dijital cihazlara dikkat etmekte yarar var. Eğer haritasında Merkür Retro'da olan kişiler varsa yeni başlangıçlar yapabilirler. Onlar için Merkür alışkın oldukları enerjide çalışacağından süreç daha uyumlu ilerleyecektir. Merkür Retro'da olmayan kişiler ise yeni imzalar, satın almalar, yeni kararlardan uzak durmaya özen göstermelidirler. Retro bitiminde değerlendirmeye almak daha sağlıklı olacaktır e, bu arkadaşlarımız için olalım. Ama özellikle dediğim gibi burası bizim iş hayatımız, iş ortamımızla ilgili olduğu için İş yerinde kiminle ne konuştuğumuza dikkat edelim. Dijital araçlara, işte telefonlar, bilgisayarlar vesaire bunlara dikkat edelim. Verilerimizi kaydedelim. E, olası bozulmalara karşı tedbirlerimizi alalım. Ya da bir gönderi varsa işte kargo vesaire bunların gerekli kontrollerini yapalım. Ya da ulaşımda bir yerlere gidecekseniz ziyaretler vesaire buralarda aksilikler, ertelenmeler, iptallere karşı tedbirlerimizi alalım. E, e, iletişim dilimize de e, dikkat edelim iş ortamında özellikle. E, Yanlış anlamalar, işte dedikodular vesaire bunlara sebep olabilir. Bu anlamda dikkat edersek bir problem yaşamayız. Bir kez daha hatırlatmasını yapmış olalım. Evet, genel olarak bu şekilde. Umarım her ne yaşarsanız yaşayın sizin hayrınıza çok güzel gelişmelerin sizi bulduğu çok özel bir ay olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.